Merhaba dünyalılar. Gün geçmiyordu ki yepyeni içerikler, yepyeni şeyler yapmayalım. Hemen yine bir değişiklik ve yeniliklerle sizlerleyiz. Bu kafa boşaltan serinin her zaman yaptığımız gibi kahve ya da çay demleme yapmayacağız. Bu sefer kafa boşaltmak için böyle alışveriş video bloğu tarzında bir şey yapacağım. Bir de böyle yapacağız. Kurduk şimdi teçhizatlarımızı, hazırladık. Decathlon'dan böyle karma bir alışveriş yaptım. Onun açılışını sizlerle birlikte yapacağız. Neticede amaç saçmalamaksa her türlü saçmalayacağız. Hadi bakalım açılışa başlayalım. Şeyler kışlık ürünler daha çok. Bunlar işte bir tane bisiklet kapşonlusu diye geçiyor. Bisiklette yağmur yağarken kullanmanız için. Bot, bir çift bot su geçirmez, kar şey yapmaz. İşte bu iç çamaşırı şeyini geçiyorum. Ee, daha çok çorap aldım. iki üç tane böyle üst üste çorap aldım. Ve onların yanında işte şey için bisikletin alt, yine bisiklet kullanırken yağmurlu, yağ, yağışlı günlerde kullanabilmek için pantolon üstlüğü diye geçiyor. Bunu pantolonun üstüne giyiyormuşsunuz ve tamamen bir damla bile su geçirmiyormuş. Bir de işte o panço da aynı şekilde. Bunu da aynı böyle bisikletin üstüne böyle takıyorsunuz, giyiyorsunuz. Böyle değişik bir fikir gibi geldi. Dedim yani kışında yağmurda da o zaman rahatlıkla işe gelip gidebilirim. Çorapları çok iddialıydı bu yorumlarından falan okuduğum kadarıyla. Böyle bunların işte marka marka ve model model işte beş yüzünü yapmışlar, üç yüzünü yapmışlar. Şu şeyden bahsediyorum, S beş yüz W'dan bahsediyorum. Bunların her birinin böyle aralarında üç lira beş lira oynuyordu. Ben de hepsinden böyle birer tane falan aldım ki dedim hani bakalım hangisi daha iyi olursa ilerleyen zamanlarda daha çok ondan alırım falan diye böyle. Bir de gözlük aldım. Bu gözlük de bisiklet kullanırken takılması gereken bir gözlük. Çünkü ortalama bir hızın üstünde kullanıyorsanız bisikleti gözünüze sinekler, tozlar, yağmur damlaları vesaire vesaire bir sürü şey geliyor. Hadi bunları böyle teker teker deneyelim hep beraber, böyle kafa dağıtmaya devam edelim. Decathlon'un ürün paketlemesini gerçekten seviyorum. Şu gözlüğü az önce son on dakikadır Ambalajından çıkartmaya çalışıyorum. Bunu kutusuna, poşetine, bilmem nesine öyle bir sarıyorlar ki bunu var ya, kargocular istese de zarar veremez. Yani istedikleri gibi zaten atıp tutuyorlar her seferinde. Ama Decathlon'un gelen ürünlerine gerçekten o kargo aşamasında bile bir şey olmuyor. Çünkü çok harika paketliyorlar. Böyle kırılacak, kırılma şeyi potansiyeli olan ürünlerini. Bu da bu gözlük de böyle sapasağlam geldi. Umuyorum ki kullanırken zaten ultraviyole ışık engelleme özelliği var bu gözlüğün. Hem de rüzgar, ısı, ısı diyorum ya. Rüzgar, yağmur, böyle sivrisinek bilmem ne falan bisiklet kullanırken bu tarz şeylerin elinize yüzünüze çarpmasını önlemek için güzel bir gözlük. Böyle hem gündüz hem gece çok rahat kullanabiliyorsunuz. Ben gündüzleri genellikle güneş gözlüğü kullanıyordum ama tabii amacı o olmadığı için güneş gözlüğünün o kadar da şey olmuyor. Böyle yanlardan falan hava alıyor. Böyle bunun da tasarımı bayağı güzel böyle. Tam bisiklet kullanırken takılacak böyle kenarları falan böyle bayağı sıkıştırmalı falan güzel bir gözlük. Düşmez. Yani bunu kullanırken böyle düşme tehlikesi falan yaşamazsınız. Normal güneş gözlüğünü takarken çünkü böyle eğildiğimde falan böyle hareketli falan durumlarda böyle gözden düşme tehlikeleri yaşıyorduk. Yaşamıyor değiliz. Hemen denediğim ürünün adını, modelini paylaşıyorum. Bendeki kırk bir ve kırk üç olanı. Çoraplar bayağı rahat. Gerçekten istediğim gibi hani görüntüsü şey olsun, kalınlığı zaten buraya kadar uzun çorap. Kışlık için istemiştim zaten bunu. Böyle bisiklet sürerken falan bu tarz çoraplar çok iyi oluyor. Böyle A C Y ikiden falan alınan beş liralık on liralık şey çoraplar işe yaramaz hale geliyor belli bir süreden sonra eğer ayakkabınız ıslanırsa falan. Tabi ayakkabınızın ıslanmaması için de bu tarz ayakkabılar da kullanmanız gerekiyor bunun yanı sıra. Bunları, teçhizatları kullanmanız gerekiyor. Dostlar, ayak sağlığı gerçekten çok önemli. Yani ayağınızı soğuktan, ıslaktan korumanız gerekiyor. O yüzden böyle çoraptır, şeydir. Bunlar böyle basite hafife alınacak şeyler değil aslında. Bunu tabi ilerleyen yaşlarda böyle ortaya çıktığı için şimdiden pek hafife almak <laughs> olası olabilir. Şu an denediğim ürün bu. Rahat, böyle tam oturan güzel bir yapısı var. Bu bayağı beğendim. Bakalım kullandıktan sonra böyle ürün üzerindeki aşınmalar nasıl olacak? Malzemesi dayanıklı mı değil mi? Onu tabii kullandıktan sonra göreceğiz. Şimdiden yorum yapmak zor. Şu anda denediğim ürünse S beş yüz W diye geçiyor. Sologanik. Gene aynı marka. Aynı çoraplar diyebilirim. Bu biraz daha sade, basit kalmış öbürünün yanında. Öbürü biraz daha böyle teferruatlıydı. Üstünde böyle şeyler falan. Fiyat farkı vardı yanlış hatırlamıyorsam. beş lira mı altı lira gibi bir fiyat farkı vardı iki çorap arasında. E, bu galiba onun alt modeli oluyor. S beş yüz W. E, gene ayak numarası aynı. Tam şey yaptığım gibi. Bunu giyince biraz daha böyle şey, öbürüne göre böyle dandiklik hissi var. Ancak piyasadaki diğer ürünlere göre gayet iyi. Böyle yani bir kışlık çorap olduğunu tahmin ediyorum. Giydiğim ürün bu. Sadece beş yüz. Bu kadar. Yani buna fazla bir şey yazmayı Gerek görmemişler. Sadece beş yüz. Bu bilek çorabı. Bunu daha çok böyle nöbet tutarken falan giymek için aldım. Bu biraz daha böyle nefes alan bu havadar çoraplardan, malum nöbetlerde bizim yirmi dört saat olduğu için uzun süre ayakkabı ayakta çorap duruyor haliyle. Onlar için aldım. Bu biraz daha böyle hani yazlık denilebilecek tarzda bir çorap. Böyle kışta, kışa hazırlık olmadı aslında. Bunun bir tane daha var. Bunun da rengi farklı. Bunu denemeyeceğim. Aynısı zaten. Bu da siyah beyazı. Aynı çorabın renginin farklı olanı. Sıra geldi botlara. Botların malzeme dokusu gerçekten iyi. Rahatsız etmeyen bir çeşidi. Yani çeşit böyle tuhaf bir şey. Hani su geçirmezlik özelliği zaten en çok sevdiğim şey ve yani şöyle ürünü inceleyecek olunca da su geçirmeyeceği gayet net. Hani şuralardan falan belki böyle şeyden sonra alır ama onun içinde yani hani böyle suyun içine taburana kadar girip beklemen gerekir. O da yapmaman gereken bir şey zaten günlük hayatta. Hani şuralara kadar zaten su sıçrıyor. Yağmur yağdığında, kar yağdığında falan. Yani buralardan alır alırsa ama onun dışında eğer şey yapmazsan, çok böyle cıp cıp oynamazsan su almayacak bir ürün. Şöyle bir şey oluştu. Ben normalde kırk iki giyiyorum. kırk iki kırk üçünü almıştım. Bu şu anda ince bir çorapla, normal yazlık bir çorapla ayağıma tam oturdu. Yani hani biraz daha işte şu çe- çeşit böyle kalın bir çorap giyersem bunun gibi bu, bu çorapla bunu giyemem. Ha belki bu açılır belki giydikçe böyle <laughs> esnaf ağzıyla abi giydikçe açılır o falan böyle. Ha belki açılır ama hani zaten ürün baya böyle sıcak tutacak bir ürün olduğu için yazlık çorapla da böyle ince, yani şu giydiğim işte ince şu işte yazlık çoraplarla da giyilebilecek bir ürün. Zaten bileğe kadar komple kapattığı için içerideki çorabın da kışın çok da bir öneminin olmayacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, bunu soğukta bir denemek lazım. Eğer sorularınız olursa böyle bir iki üç ay sonra kışın kullandıktan sonra çok rahat yanıtlayabilirim. Hani geçiriyor mu geçirmiyor mu gibisinden sorarsanız yorumlar bölümünde buluşalım. Ya bu ürün pantolon üstlüğü diye geçen böyle incecik böyle bildiğin naylon ya. Hani bu ya resmen naylon. Bu adamlar gerçekten bu işi biliyor. <laughs> Giyersin bunu, çok güzel giyersin, çok güzel kullanırsın. Ama resmen bildiğin naylonu adam gayet biçimli bir şekilde dikmiş, şekillendirmiş ve çok güzel pazarlamış. Ha bundan amacına yönelik su, yani su geçirmemesi için zaten bunu pantolonun üstüne giyeceğim bir şey bu. Amacına yönelik çok harika mı? Harika. Yani hani bu mümkün değil su geçirmez. Öyle tasarlanmış gerçekten. Eğer bir yerinde yırtığı, deliği falan yoksa tabii kullanacağız. Yani şurasına reflektör ışık yerine kadar tasarlamış. Hani buradan böyle geçirebileceğin böyle bir diş yapmışlar. Her iki bacağında da var galiba. Hah, burada da var aynısı. Yani ona kadar tasarlamış, geçirmiş, böyle fosforlu şeyler yapmış üstüne böyle. Baya hani adam alınabilecek hale getirmiş ve bunu giyersin. Yani hani yağmur yağdığında mutlaka yanında bulundurman gereken bir şey bu böyle. Yani bununla al böyle işe git gel yani. Vallahi çok harika bir şey. Zaten ben de devamlı böyle işe falan gelip giderken, sağa sola giderken her yerde bisikletimi kullandığım için bunu rahatlıkla kışın, kış boyu giyerim. Zaten bu yani böyle rüzgar falan da pek geçirmez. Böyle yani sıcak tutmaya da yardımcı olur. Biraz içten de pantolonun altına içlik mişlik giydin mi? Vallahi çok güzel. Böyle Tekirdağ gibi yerde Kışı geçirirsin yani. Bir de bunun işte pançosu var. Şimdi bir de pançoyu açalım. Bakın buna böyle özel kılıf falan da yapmışlar. Bu biraz daha tabii ona göre profesyonel bir ürün. Bunun gibi sadece böyle alttan giymelik naylon değil. Ben bunu şunu bir giyeyim, bir deneyeyim de. Net bir şekilde görünüyor mu? Yani vücuda oturması, bolluğu falan tam ayarında yapılmış böyle. Ki hani bunu böyle bir pantolonun üstüne giydiğini düşünürsek altındaki pantolon ıslanmasın diye. Yani gerçekten iyi. Şu ayak detayını gerçekten sevdim yani. Bayağı bildiğim bunu böyle ayakkabının üstüne geçiriyorsun. Ayakkabında ıslanmıyor. Eğer ayakkabın su geçirir bir ayakkabıysa. Böyle gayet hoş, güzel bir şekilde yapılmış. Sevdim. Hoşuma gitti. Bu işte kışın kullanılacak, yağmurda, çamurda çok harika bir ürün. Bunu bir kere iki kere kullandıktan sonra da direkt at makineye yıkansın yani. Bayağı öyle kir tutmaz. Gayet güzel bir ürün. Asıl babayı en sona sakladık. Bunun özel çantası bilmem nesi böyle. Ee, şu aynı ışık takma detayından bu üründe de var. Markaları aynı zaten. Hepsi Decathlon işte hani. Ee, sadece isimlerini değiştiriyor. Biraz afil afil isimler ekliyor falan filan böyle. Ve bayağı katlanınca şöyle işte şu kadar boyutta yani hani bunu herhalde şurada da takılma aşaması var ilk başlangıçta. Nasıl takılacağı. Birincisinin işte göğüsten şunu geçiriyorsun. Sonra bisikletin gidonuna bunu sabitliyorsun. Sonra şeyini ayarlıyorsun. Bu da herhalde koltuk altındaki, koltuğun altındaki kullanımı. Böyle bayağı bildiğin panço. Böyle yağmurda, çamurda. Sırtına da takma, ışık takmalık yeri var. Çok iyi. Bakalım bunu bir şöyle. Vallahi harika. Aga bunu var ya, bu anlatılmaz yaşanır resmen. Bak bunun burada iki tane böyle şey klipsi var. Böyle bir bisikletin gidonuna sabitleyebileceğin bu şekilde şöyle. İkisini bunu bisikletin önüne takıyorsun. Taktın mı? Ondan sonra bisikletini kullanıyorsun. Eli kullanmayı şey yapıyor, zorlaştırıyor ama vallahi o yağmuru yemekten iyidir. Şu iç ön kısmını falan öyle bir tasarlamışlar ki resmen zerre su almazsın yani. Bayağı iyi bir şey. Bunu ilk önce şu klipsini takıyorsun bedenine ki şeyinden böyle rüzgarda falan uçmasın. Yani en sıkı hali şu, biraz yani bol oldu bana haliyle. Bunu en sıkı ayarına getirmeme rağmen şu an en son sıkı ayarında ama gene böyle şey, hani rüzgarın uçuşunu engeller ama böyle sabit falan durmaz yani. Bunu böyle taktıktan sonra üstüne alıyorsun, geçiriyorsun. Biraz giymesi zahmetli. O, o konuda biraz sıkıntılı ama bunu giydikten sonra böyle bir damla su almazsın. Zaten düşündüğüm gibi geldi. Çok iyi. Bir de kullanacağız bakalım. Gerçekten bu su geçirme performansı konusunda iyiler mi değiller mi göreceğiz. Bunu boynuna göre böyle ayarlayabiliyorsun. Cırt cırtlarını, işte sıklıklarını falan. Şu önünde kepi var. Şöyle çok iyi. Baya güzel. Umarım Beklediğim gibi olur. Bir kullanacağız, deneyeceğiz. Sonra da neticeleri sizlerle paylaşacağız. Olumsuz bir şey olursa sizlerle mutlaka yorumlar kısmında paylaşırım. Hatta eğer çok böyle negatif bir şeyler yaşarsam biliyorsunuz ki ayrı bir video bile çekerim. Hiç sorun değil. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.